Öncelikle hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olarak ve videoyu beğenerek destek olabilirsiniz. Sonuçlara geçmeden önce dünkü ankete bir bakalım. Ankette Bir Gece Masalı'nın önde olduğunu görüyoruz. Hız kesmeden başlayacak olursak Aşk Evlilik Boşanma reytingleri de görüldüğü gibi dizi 1.10 total 1.08 AB, ABC 1'de ise 0.98 oran elde etmiş. Dizi açısından düşüşler gelmiş. Söylenecek pek fazla bir şey yok. Dizi zaten final bölümüyle ekrana gelmişti. Star TV'nin yeni dizisi Sen Ağlama İstanbul reytingleri de görüldüğü gibi dizi beklenen başlangıcı yapamadığını görüyoruz. 2.53 total, 2.12 AB, ABC1'de ise 2.91 oran gelmiş. Tekrar reytingleri de iyi seviyelerde değil. Genel olarak temposu düşük bir bölüm başlangıcıydı. Bu da güçlü günde izleyicide pek karşılık bulamamış. Bakalım hafta içi tekrarlara dizi daha iyi oranlar elde eder mi? Mehmet Fetihler Sultanı reytingleri de görüldüğü gibi dizi 4.47 reytingle totalde 6. sırada yer alırken AB ve ABC1'de 5.70 ve 5.97 reytinglerle 2. sırada yer alıyor. Tüm gruplarda düşüşler yaşamış. Dizi açısından düşüşler gelse de AB ve ABC1'de 6 bandına yakınlaşmış. Bakalım diğer hafta nasıl olacak? Bahar reytingleri de görüldüğü gibi Bahar totalde 3. sırada yer alırken 5.96 reytingle diğer gruplarda 8.53 ve 8.22 reytinglerle zirvede yer alıyor. Reytinglerinde düşüşler, inişler olsa da AB ve ABC1'de zirvede ve 8 bandı üzerinde kalmaya devam ediyor. Dizi açısından iyi oranlar. Bir Gece Masalı reytinglerde görüldüğü gibi dizi totalde zirveyi kaybettiğini görüyoruz. 6-10 reytingde totalde ikinci sırada yer alıyor. AB ve ABC1'de 2.51 ve 4.63 oran görüyoruz. Tüm gruplarda düşüşler var. Yeni dizinin gelmesi biraz etkilemiş görünüyor. Bakalım haftaya nasıl oranlar göreceğiz diziden. Yine de totalde en çok izlenen dizi. Gelin dizisi ise hafta 2.65'e devam ediyor. Bu hafta 2.70'lerle başlamıştı. Bugün 2.65'te. Bakalım haftanın devamını nasıl getirecek dizi. Esaret reytinglerde görüldüğü gibi Esaret 1.10'larlaydı genel olarak. Bugünü 1.24 seviyelerine çıktığını görüyoruz. Bakalım diğer günler nasıl oranlar göreceğiz. Bir Yemin Ettim ise 0.54 reyting totalde elde etmiş. ABC1'de ise 0.55 oran elde ediyor. Şu anda Kan Çiçeklerinden daha kötü oranlar elde ettiğini söyleyebiliriz. Bakalım haftanın devamı nasıl olacak? Kan Çiçekleri reytinglerde görüldüğü gibi o da totalde 0.70 reyting elde ediyor. Yeni saatinde daha iyi oranlar elde ettiğini görüyoruz dizinin. Bakalım haftayı nasıl devam ettirecek. Genel olarak oranlara bakacak olursak dizilerde genel bir düşüş söz konusu. Sen Ağlama İstanbul'dan da iyi bir başlangıç gelmedi. Dizi hafta içi verilen tekrarlarla belki daha yüksek oranlarla haftaya taşıyabilir kendini. Totalde zirvede Esra Erol yer alıyor. Diğer gruplarda da Esra Erol'un iyi oranlar elde ettiğini görüyoruz. Uzak Şehir tekrar reytinglerde görüldüğü gibi neredeyse Sen Ağlama İstanbul'dan daha iyi oranlar elde ettiğini söyleyebiliriz. Aşk Evlilik Boşanma da finale gitmişti zaten. Genel olarak söyleyeceklerim bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler.